Merhaba. Zeynep Hanım'ı birazdan odasına alacağız. Fakat sonrasında hastamızın yanında sadece bir kişi kalabilir. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben kalırım, siz gidin.
Anneciğim sen de çok yoruldun. Sen git dinlen, ben kalırım.
Ablam doğru söylüyor. Bir de senin için endişelenmeyelim. İyi olman lazım.
Zeynep'in uyandığını kendi gözlerimle görmeden rahat edemem. Siz gidin. Hem zaten Cemil Zümrüt Hanım'ı artık idare edemez.
Hiç değilse yanında kalayım.
Gerek yok Merve, lütfen. Hadi, hadi.
Tamam anneciğim sen kal. Ama Zeynep gözlerini açar açmaz haber ver, tamam mı? Ben uyumam bu gece, haber beklerim senden.
Olur.
Ben bir taksi bakayım.
Ben sizi bırakırım.
Zahmet olmasın size.
Ne zahmeti.
Bak söz verdin. Çözeceksin bu işi.
Tamam, tamam, tamam Suna. Tamam. Çözeceğim ben bu işi, tamam mı? Sen hiç merak etme.
Tamam.
Hadi sen şimdi git, bir gören duyan olacak. Hadi, hadi sen git. Şimdi bunları kimseye görünmeden yerine koyarsam bu iş tamamdır. Hadi kızım.
Allah kahretmesin seni Şehnaz. Of.
Aa, Şehnaz kızım.
Anneciğim.
Senin ne işin var bu saatte burada?
Ben anne öyle bir sanki çığlık sesi gibi bir şey duydum. Dedim acaba annem kabus mu görüyor? Şöyle bir bakayım dedim de yani odada yoksun öyle şaşırdım.
Su almaya inmiştim de ben çığlık falan duymadım kızım.
Ha. Herhalde ben kabus gördüm ya anneciğim.
Herhalde.
Galiba.
Ya bembeyaz olmuşsun, betin benzin atmış. Ah kızım git elini yüzünü yıka da bir dua et uyu. Hadi anneciğim.
Ay. Boğazım.
Dur, dur iyi misin? Al su iç.
Ay yok. Ay.
İyi misin? Hasta mı olacaksın sen?
Galiba. Her neyse ben gideyim. Allah sana rahatlık versin.
Sana da kızım.
Neyse. Bunu da sabah hallederim artık. Ne yapayım?
Ah benim güzel kızım. Canım Zeynep'im. Her şeyi bizi düşünerek yaptığını biliyorum annem. Yaşadıkların, boğuşmak zorunda kaldıkların hiç kolay şeyler değil. Onu da biliyorum. Tüm bunları bir anne olarak belki de benim yapmam gerekiyordu. Ama ben senin kadar cesur olmadım. Olamadım.
Sen cesaretini babandan almışsın. Azmini, çabaya olan sevdanı babandan almışsın. Ben onu kaybettim. Ama çok şükür ki sen varsın. Allah'ım senin acını bana göstermesin.
Hanımefendi iyi misiniz? Kronik bir rahatsızlığınız var mı?
Daha önce, yani birkaç gün önce kalp spazmı geçirdi.
Anladım. Ben sizi müşahede odasına götüreyim. Yürüyebilecek misiniz?
Yardım edeyim.
Siz eşinizin başında kalın. Kontrolden sonra size bilgi verilir. Siz eşinizin başında kalın. Kontrolden sonra size bilgi verilir.
Ne olur bir dinle beni. Baştan anlatayım sana her şeyi. Ben suçsuzum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.